Adam Babet'in kusuruna bakma. Fena biri değildir aslında.
Kimin fena, kimin âlâ olduğuna kim karar veriyor? Hem bak benim için de neler söylediler ama hakikati gören yine görüyor.
Kimi kastediyorsun?
Ali Kemal'i.
Şimdi mi değere bindi Ali Kemal'in sözleri? Eskiden beğenmezdin onu.
İnsanlar değişir. Hem nihayet Ali Kemal'in de aklı başına geldi.
Öyle mi? Hangi hususta?
Bana olan hisleri hususunda.
Neymiş ki hisleri?
Benimle evlenmek istiyor. Buradan beni alıp götürmek istiyor. Hem para da kazanacak. Çıkaracak beni bu bataktan biliyorum.
Ali Kemal seni mi kurtaracakmış?
Evet.
Sana sevdalı, öyle mi?
Öyle.
Kendisi mi söyledi bunu?
Hı hı. Ne oldu? Hı? Nedir bu vaziyetin?
Öpüştüğümüzü biliyorsun Yıldız. Keşke sadece öpüşmüş olsaydık. O gece birlikte olduk. Ya, meyhanede. Babamın dükkanında.
Yalan söyleme. Yapmamıştır öyle bir şey Ali Kemal.
Niye? Beğenmez mi beni? Ama beğendiyse.
Sus! Sus tamam.
Hakikat bu Yıldız. İstiyorsan kendisine sor. Göğsünde bir iz var.
Densiz.
Ben miyim densiz? Ha? Yoksa o densiz olan Ali Kemal mi? Ya sen Yıldız? Ya sen? Allah senden razı olsun hemşire. Hayatımızı kurtardın. Sen olmasan ne olurdu halimiz? Çoluk çocuk heba olacak.
Çok şükür atlattınız. Lakin bir iki gün daha fazla mütevazi kalın. Çocuklar iyice toparlasın kendisini.
Cenab-ı Hakk'a tevekkül olup da sabretmemek elde mi kalır kardeşim? Sen kendi gözünle gör. Rahat bırakır mı o imansızlar bizi burada?
Revan bir topu gibi saldırdılar topraklarımıza.
Geçecek bu günler. İnşallah geçecek. Allah'ın izniyle geleceksiniz topraklarına. Hepiniz geleceksiniz. Emine. Bak bunun içindekileri sarımsak alacaksınız, tamam mı? Çocukların ayaklarını sıcak tutun. Bir de bol bol sarımsak soğan yedirin. İçtiğiniz suyun içine de sirke koyun, mikroplar ölmesin.
Olmaz.
Ama sen de razı olsun. Canım ol. Asıl sen hakkını helal et. Allah senden de razı olsun. Gel bakayım. Hadi bakalım. Selametle.
Benim şehre gitmem gerek.
Tamam. Sağ ol. Aa. Saliha. Ne oldu? Hı? Ayrılık vakti geldi diye mi suratın böyle?
Tabancam olsa gitmezdik. Ben korurdum o beyi.
Ne tabancası ulan? Ha? Ne tabancası? Bu güzel ellere tabanca yakışır mı? Bu güzel ellere çiçek yakışır oğlum. Ya bak bakayım bana.
Operasyon için geç kaldınız. General Cevdet'i bu işe karıştırmanız bir hataydı.
Ben hata yapmam Mr. Hamilton. General Cevdet vazifesini gerektiği gibi ifa etti. Tahtacılar mevkiyi terk etmek üzereler. Bizim için bir mani teşkil etmiyorlar.
Acele edin hadi, acele edin. Toparlanın. Yolcu yolunda gerek. Vakitlice çıkalım.
Büyük çadırı topladık mı tamamdır.
Kadınlar ve çocuklar çabuk olun. Hastaları daha sonra alacağız.
Toparlanın.
Söylediklerimi unutmayın, tamam mı? Çocukların ayaklarını sıcak tutun. Bol sarımsak soğan. Tamam mı?
Salih!
Hadi selametle inşallah.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Salih'i gördünüz mü Salih?
Ne oldu Meryem?
Salih yok.
Nasıl yok?
Gördünüz mü Salih'i?
Az evvel buradaydı, vedalaştık.
Yok yok, baktım her tarafa bak. Sen görmedin mi?
Buradadır, bir dakika, buradadır. Çocuktur, oynuyordur buralarda bir yerde.
Nerede bu? Salih'i gördünüz mü?
Allah Allah.
Nerede bu çocuk?
Salih'i gören var mı?
Şuralara falan baktınız mı?
Salih!
Yukarıya baktın mı?
Salih!
Salih! Salih!
Salih!
Salih!
Gördüm. Onları yok edin kumandan. Aksi takdirde iki tarafta da çok can kaybı olacak.
Vasili oğlum.
Dimitri öldü. Atina'ya döneceksin. Ailenin yanına. Çocuğu orada büyüteceksin. Benim Osmanlı'yla görülecek bir hesabım var artık.
Emrinizdeyiz kumandanım.
Köy yakılacak. Kimse sağ bırakılmayacak.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.